Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Çok iyi çalışıyorsunuz sevgili şirinlerim. Bebek Şirin'in ilk kelimesi için yapacağımız tören sayesinde çevremizi de temizlemiş olduk. Ne güzel.
Törenlerden nefret ediyorum.
Dur bakalım Somurtkan Şirin. Bir Şirin'in ilk söylediği kelime onun hayatı için son derece önemli bir andır. Bu benim için de böyleydi. Ha! Bebek Şirin, yaprakları toplamayı daha yeni bitirmiştim. Böyle yaramazlıklar yaparsan yaprakları toplama işini bitiremem ki. Şimdi burada uslu uslu otur ve beni izle. Anlaştık mı?
Oh Şirin Baba, acaba bebek Şirin'in söyleyeceği kelime ne olacak?
<laughs> Bilemiyorum Şirin'e ama yarın gece, özellikle de gece yarısından sonra Haydi de onun kulağına bu kelimeyi fısıldayacak. Böylece biz de ilk kelimesinin ne olduğunu öğrenmiş olacağız. Ha?
Bu doğru mu Şirin Baba? İlk söylediğimiz kelime gerçekten geleceğimizde etkili oluyor mu?
Şey, evet ama bu çok büyük bir etki değil. <laughs> Bazen bebek şirinlerin ilk kullandıkları kelimeden onun büyüdüğü zaman nasıl bir şeyle ilgileneceğini anlamak mümkün olabiliyor. Tıpkı çiftçi şirinin yaptığı gibi. Ama bazen de bebek şirinin o anda söylediğine hiçbir anlam veremiyorsun.
Sürpriz, sürpriz, sürpriz.
<laughs> Anladığında ise çok geç olabiliyor. Bazen de bebeklerin ilk kelimesi tamamen anlamsız bir şey olabiliyor.
İga, gaga, Ti.
<laughs> E tabii ki bu bebek bir istisna. Evet, gördün mü? Demek ki bebek şirinlerin ilk söyledikleri kelime onların geleceklerini etkiliyormuş.
Şirin baba! Bebek Şirin kaybolmuş. Bebek Şirin'in üzerinde oturduğu taş da ortadan yok olmuş.
Hmm, bugüne kadar hiç yürüyen taş görmemiştim.
Hadi gelip şu izleri takip edelim.
<laughs> Bu gerçekten dahiyane bir fikir Azman Efendi. Kendi icadım olan bu özel kulaklıklarla şirinlerin sesini bir mil uzaktan bile duyabileceğim. Aa, sakın bir daha yüksek sesle konuşma şapşal kedi. Bunun hiç kolay olmadığını ben de biliyorum Azman. Ama bir fare kadar sessiz olmak zorundasın. Şşt, o ses de ne? Bu bebek şirin.
Şirinler aşkına. Bizi gerçekten çok korkuttun bebek.
Ay zavallıcık, biraz daha dikkatli olmalısın bebek Şirin.
Eğer ona bir şey olsaydı kendimi ölene kadar affetmezdim doğrusu.
İşte bunu çok iyi söyledin gözlüklüm, seni ben bile affetmezdim.
Ya, ne sefil şirinler bebeğin tatlı nidalarını tangırtıya çevirmeyi başardılar.
Hadi sevgili şirinlerim, artık eve dönme vaktimiz geldi. Büyük gün için hepimiz dinlenmek zorundayız. <laughs>
Endişelenme bebek Şirin. Kaplumbağayı tekrar görebilirsin. Yarın banyo yapmak için buraya geldiğimizde onu tekrar buluruz.
Aha, şirinlerin her söylediğini özel kulaklıklarımla duyabiliyorum.
Ne kadar güzel bir gün, kuşlar, ağaçlar. Kalbim sevgi dolup taşıyor.
Bu sesten nefret ediyorum.
Şirinler, bu bizim güleç yüzlü soytarımız.
Merhaba Şirin Baba, merhaba Bebek Şirin, Somurtkan Şirine, Çiftçi Kurnaz Terzi. E, ama bütün gün sürebilir bu. E, ben de Şirinler kentine geliyordum, yardıma ihtiyacım var da.
Bütün bunları eğlence olsun diye yapmıyorum Azman Efendi. Sonunda o sefil şirinler cehennemin dibini boylayacaklar. Sonra söylemedi deme, evet. Eğer o bebek şirini elime geçirmeyi başarabilirsem bütün şirinler bebeğin peşinden gelip ayaklarıma kapanacaklar. <laughs>
İyi kalpli kralımız onu ziyarete gelecek küçük kuzeni için ilginç bir kukla gösterisi hazırlamamı rica etmişti. Ha, aslında kuklalarımın durumu böyle bir gösteri için hiç de uygun değil.
Ha, hemen ne bu kuklalara ne olmuş böyle?
İyi ya işte, ben de bunun için buradayım. Senin minik bedenler için dikiş dikmekte bir uzman olduğunu biliyorum Terzi. Acaba bana bu konuda...
Ha, bu kuklalara elbise dikmek benim için zevktir.
Ben de minik dostumuzun kolunu tamir edebilirim.
Ben de sizlere taze şirin çileği toplayıp getireyim.
<laughs> Yarın sabah bütün kuklaların yepyeni bir hale gelecek Güleç Soytarı.
Aa, size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Buldum mu? Sizlere şimdiye kadar izlemediğiniz bir serenat yapabilirim.
Ha, şey, a, a, bunun pek güvenli olacağını sanmıyorum Güleç Soytarı.
Aa, hiç sorun olmaz Şirin Baba.
Yürüyen terlikler aşkına. Siz gerçekten de büyük bir sarayda mı yaşıyorsunuz?
Evet. O kadar işle nasıl başa çıkabiliyorsun?
Ahem, ben sadece sarayın eğlence işleriyle ilgileniyorum, o kadar işte.
Tanrım, biliyor musunuz biz hiç büyük bir saray görmedik.
Belki sizi oraya götürebilirim ama önce Güleç Soytar'ın harika sesinden bir şarkı dinlemenizi istiyorum, tamam mı? <clears throat> Mi?
Aşk acı verir tıpkı dikenli bir kirpi gibi. Her yara için ayrı bir
Bu nasıl ses böyle?
Güldürme sanatından nefret ediyorum.
Yani sarayı görmeye mi gideceğiz Şirin Baba?
Gerçekten mi?
Sahi mi?
Öyle heyecanlıyım ki.
Aa, öyleyse daha ne bekliyoruz?
Yaşasın!
Unutmayın, İnsanlardan saklanmalısınız. Ve gece yarısından önce de bebek şirinin töreni için buraya dönmüş olmalısınız.
Hiç merak etmeyin Şirin Baba, şu andan itibaren küçük şirinler benim kanatlarımın altındalar. <laughs> Ah,
Hadi bebek Şirincim tekrar dene canım. Söyle. Entelektüel. Hmm, belki de bu bebek Şirin için biraz uzun bir kelime. Ha, peki ya akıllıya ne dersin?
Lütfen saçmalama gözlüklü. Bebek Şirin'in söyleyeceği ilk sözcük tamamen kendine ait olacak. Bunu sen belirleyemezsin.
Canım ben sadece ona yardımcı olmaya çalışıyordum.
İşte bitti bebek Şirin. Bu akşamki tören için banyonu da yapmış oldun.
Temizlenmiş yiyeceklere bayılırım.
Gargamel!
<laughs> Bugün bebek şirine banyo yaptıracağınıza kulak misafiri olmuştum sefil yaratıklar.
Lütfen, lütfen bebek Şirin'i yere bırakın lütfen.
İstersen bizi alabilirsin.
İkiniz bana yetmezsiniz. Bütün şirinleri burada görmek istiyorum. Gidip onlara deyin ki eğer kendi istekleriyle gelmezlerse bebek şirinle vedalaşmak zorunda kalacaklar. <laughs> Dahi miyim neyim? <laughs> Aslında seni yakalamakla diğer bütün şirinleri elime geçirmiş bulunmaktayım. Heh, kes şunu bakayım, kes.
Dışarı çık Gargamel! Seninle halletmemiz gereken bir mesele var.
Haha, işte beklediğim an geldi. Önce seni kafesine koyayım. Sana çok iyi göz kulak olmamız gerekiyor. Şirinler koleksiyonumu tamamlayıncaya kadar tabii ki. <laughs>
Yani bütün şirinleri mi istiyorsun?
Çok doğru. Diğer bütün şirinleri istiyorum kafesin içine. Şimdi tartışma istemiyorum. Hadi bakalım.
Ama eğer hepimiz oraya girersek bebek şirinin bakımını üstlenecek hiç kimse kalmayacak ki.
Ha? Ha, şey, bunu hiç düşünmemiştim canım. E, pekala tamam, bakın ne diyeceğim. Aranızdan bir şirini serbest bırakacağım.
Ama hangimiz? Aa, e, buna karar vermek için zamana ihtiyacımız var.
Oh, ne kadar sürer peki? Hmm. Tamam pekala, size gece yarısına kadar süre veriyorum. Ama süre dolduğunda ya bu kafesin içine hepiniz birden girersiniz ya da minik şirininiz sevimsiz bir gece yarısı yılanına dönüşür. Anlaşıldı mı? Bu arada, bu arada o küçük burun canavarını bırakmaya da hiç mi hiç niyetim yok.
Ay Şirin Baba, ne yapacağız şimdi?
Hay ben de bilmiyorum ama hiç olmazsa plan yapmak için vakit kazandık, öyle değil mi?
<laughs> Onları gerçekten köşeye sıkıştırdım. Az... Ha? Azman? Aç ağzını seni pis boğaz seni. Bana tam yüz tane şirine mal olacaktın sersem kafalı pire torbası seni. Ha? O da ne? Ay ay ay, büyük, büyük solüsyonlarım. Oh. Heh, ama ne komik.
Ya sıkılıyor işte, sıkılıyor ya, canım sıkılıyor, çok sıkılıyor ama canım sıkılıyor, yapabileceğim hiçbir şey yok, kimse yok, bir şey yok, sıkılıyor ama ya.
Bana küçük kuzeninin saraya gelmesi şerefine bir eğlence düzenlediğini söylemiştin.
Ha, gönlünü ferah tut sevgili kardeşim. Güleç soytarı bize ilginç bir kukla gösterisi hazırladım.
Yürüyen terlikler aşkına. Şu anda gösteri salonunun içindeyiz. Peki sarayın geri kalan kısmını ne zaman göreceğiz?
Gösteri biter bitmez. İşte şimdi sıra kuklalarımı hazırlamaya geldi. Ya kuklalarım, aa, sakallı bunu bana nasıl yapabilirsin ha?
Ha, Güleç soytarı çok üzgünüm.
Oo, artık kukla gösterisi yapmamız mümkün değil.
Aa, evet mümkün. Biz senin için yapabiliriz.
Öyle mi?
Tamam tamam bebek şirin, lütfen artık ağlamayı keser misin? Lütfen. Ah, sorunun ne olduğunu bana bir söyleyebilseydin. Ay, be, yaygaranın sebebi anlaşıldı. Ee, sanırım bu mendil işimizi görür. Hmm, şimdi biraz rahatladın mı? Yeah. Ay, yok, ne var yine, ne var? Aa, evet, karnın aç öyle mi? Şirinleri yakalamak uğruna şu başıma gelenlere bir bak. Biraz sabırlı ol, maman az sonra hazır olacak. Tamam. Ah, nihayet kafamı dinleyebileceğim. Oh, oh, yo, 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 yine mi, yine mi? Bir sağa, bir sola, eller havaya. Bir de şöyle vuralım bakalım, keyfimize bakalım. Ah, zaman geçmek bilmiyor. Bu bebeğe on iki saat daha mı bakacağım yani? Ah, ya ya ya, ya işte yine başlıyoruz. Bir sağa, bir sola, eller havaya, hoppa.
İşte geldim Şirin Baba.
Aa, çok iyi madenci için artık bebek şirinimizi kurtarabileceğiz.
Ama nasıl? Gargamel şimdi evinin önünden kuş bile uçurtmuyordur.
Merak etme gözlüklü, Gargamel'in evine hiç aklına gelmeyecek bir yoldan girmeye çalışacağız. Hadi, daha yapacağımız bir sürü iş var.
<clears throat> Güleç Soytarı Kukla Tiyatrosu gururla sunar. Minik Şirinler ve Büyücü.
Ah, nihayet başlıyor.
Ya bari güzel olsa canım sıkılıyor ya.
Tamam Şirinler, gösteri başlıyor hadi.
İmdat! İmdat! Kötü kalpli bir Büyücü beni kaçırıp buraya hapsetti.
Sakın korkma, ben seni oradan kurtarmaya geliyorum.
Aha. Hmm, çabuk onu yakalayıp bana getir kara sakal.
Bir dakika, miğferimin kapağı bir türlü açılmıyor. Oh, oh.
Oh, hayır.
Dur bakalım şeytan ruhlu büyücü.
Hmm, demek minik şirinler ve büyücü. Öyle görünüyor ki senin güleç soytarın hayal kurmayı çok seviyor.
Evet, en son yaptığım hesaplamalara göre gece yarısından önce Gargamel'in evine girmiş olacağız.
Bu hiç de fena değil usta Şirin.
Şirin baba, çabuk gelin. Galiba başımız dertte.
Şirinler aşkına. Eğer bu kayayı oradan çıkaramazsak bebek Şirin'i asla kurtaramayız.
Umarım bu işimize yarar şakacı Şirin. Aksi takdirde küçük Şirinler geri döndüğünde kenti bomboş bulurlar.
Aa, bunu biraz sonra göreceğiz. <laughs> Hayatım boyunca hep böyle şeyler yapmak istedim.
Hey, bakın!
<laughs> Koca kayayı un ufak ettim.
Hadi hemen şu tüneli temizleyelim, hadi.
Ay zavallı Şirin bebek. Şimdi acımasız büyücüyle baş başa.
O büyücüden nefret ediyorum.
Ay, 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 ay. Acaba şirinler için bütün bunlara katlanmaya değer miydi? Aa,
Hadi artık buradan gidelim sevgilim. Hasretine daha fazla dayanamayacağım.
Ah cesur şövalyem. Demek beni kurtarmaya geldin.
Aa, evet, artık birbirimizden hiçbir zaman ayrılmayacağız.
Aa, Ay Şirin, hayatımı kurtardın. Şimdi önümüzde upuzun ve mutlu bir hayat var kahraman şövalyem. Çok mutlu olacağız.
Bırak beni küçük Şirin'e, canımı sıkıyorsun, bırak. Oh, oh.
Oh.
Dans eden eşekler adına bir şeyler yapmalıyım.
Oh.
Bu akıl almaz gösterinin bir an önce bittiğine gerçekten çok memnun oldum.
Ya öyle deme, ne kadar harikaydı, hiç sıkılmadım ya.
Yani gösteriyi beğendin mi?
Ya çok beğendim tabii.
Oo, o, bu tarafa doğru geliyorlar, sakın unutmayın, hiçbir tarafınızı oynatmayacaksınız. Evet, e, kukla gösterim hoşunuza gitti mi efendim?
Ha, aslında bayağı sürprizlerle dolu bir gösteriydim.
Ya baba şunlara bak, ne kadar tatlı kuklalar. Ben onları evime götürüp mıncıklamak istiyorum. Mıncıklayabilir miyim ya?
Hey, bırak onları, bırak.
Ama mıncıklayacağım ben onları.
Hayır, kuklalar senin değil, mıncıklayamazsın.
Ama ben prensim.
Tamam tamam Kızıl Prens, bencil olma lütfen.
Yani böyle basit bir hediyeyi kendi öz kuzenine çok mu görüyorsun?
Ah tamam, pekala. Evet soytarı, hadi bakalım kuklaları.
Ne ne ne?
Duydun soytarı, mıncıklayacağız işte.
Olmaz ama mıncıklayamazsın.
Bak tamam, mıncıklasın bırak, ne olur, bunlar da onun malı. Merak etme sen, aynalarından bir tane daha alacağım soytarı. Kuzenim ayrılsın saraydan, bir ton kuklan olur.
Aa, tamam, e, teşekkür ederim.
Bak bak kuklalarıma baksana, ne güzel oynuyorlar. Mıncık mıncık bakar daha, bak bak oynuyor, bak bak. Mıncık mıncık bir şey bu.
Oo, oo, oo.
Ah ne kadar güzel mıncıklıyorsun.
Diğer mıncırıkları da arkaya bir yere koydum efendim.
Çok iyi yapmışsın. Şimdilik hoşça kal sevgili kardeşim. Umarım gelecek yıl tekrar görüşürüz.
Ah, çok erken değil mi?
Heya!
Aa, şu işe bak, küçük şirinleri kurtarmam gerek. Hadi sakallı, şu arabayı takip et, fazla mıncıklamadan kurtaralım onları.
Daha ne kadar var usta Şirin?
Elimizden geleni yapıyoruz Şirin Baba. Gargamel'in evine çıkan tünellere ulaşmamız an meselesi.
Ha, ah, minik sefil Şirin nihayet uykuya dalabildi. <laughs> Çok kısa bir süre sonra ah, Şirinler benim olacak. Hem de hepsi.
Tamam Şirinler, başardık.
Hey, şuraya bak.
Hadi gidip Şirin Baba'ya haber verelim.
Bana şans dile sakallı. Bu tarafa gelenler onlar olmalı. E işte atlıyorum. O, o şövalyeler böyle şeyleri her gün nasıl yapıyorlardı?
Aferin sana güneş soytarı.
Hemen somurtkanı kurtarmalıyız.
Hmm. Hala bir miktar kukla ipim var. Belki sizi arabanın içine indirebilirim ha, ne dersiniz?
Şu kollarımı biraz oynatabilseydim.
Somurtkan Şirin, seni kurtaracağız.
Oh Tanrı'ya şükürler olsun.
Hey, buradasın.
Artık bir adım bile atacak halim kalmamıştı.
Hadi, hadi çek, çek.
Nasıl gidiyor?
Bitmek üzere.
Hadi, hadi çekin biraz daha, çekin.
Ha, güzel, Artık daha fazla dayanamayacağım. Ah!
Heh, o da neydi? Ne oldu? Ay kuklalarım. Ama bunlar sihirli olmalı ya.
Yürüyen terlikler aşkına hadi kaçalım buradan.
Aa, kuklalar gidiyor. Höt, durun bakayım. Daha göbeğinizi mıncıracaktım. Nereye gidiyorsunuz?
Ay, arkadaşlarına iftira atman hiç hoş değil sevgili oğlum.
Ya ama gittiler ya.
Hadi güneş soytarı.
Tamam, arkanızdayım şirinler.
Ha tamam güçlü. Dikkatli ol, dikkat et, tamam mı?
Aa, hadi biraz daha uyu bebek şirin, hadi. Bebek mi? Oo ya.
Çabuk. Ay hadi çabuk.
Tanrı'ya şükür galiba seslerini duydum.
Bul onları.
Ay, Azman! Dikkat edin. Yok, olamaz. Azman peşimizden geliyor Şirin Baba, koş! Hey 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 hey.
Oo, çabuk döndünüz. <laughs>
Bebek şirinin ilk sözcüğünü kaçırmamanız için sizi büyücü Gargamel'in evine kestirme yoldan götüreceğim küçük şirinler.
Bu Gargamel.
Sesi bana fazla mutlu gibi geldi. Evet, gereğinden mutlu.
Hadi gidip bu işi halledelim.
Hey, bir dakika durun.
<laughs> bu, bu gece yarısına kadar sadece iki dakika var. Ya kendi ayağınızla gelirsiniz ya da bebek şirini bir lokmada mideme indiririm. Hem de hemen.
Oh Şirin Baba, ne yapacağız şimdi?
Korkarım hiç seçme şansımız yok. Çubukları getirmiş miydin çiftçi?
Ha, evet.
Bunları ne yapacağız?
Kısa çöpü çeken bebek şirinin bakımını üstlenecek. Diğer şirinlerse teslim olacak. Böylece kısa çöpü çeken şirin özgür kalmış olacak.
Ha, bunu şimdi yapmak zorunda mıyız?
Onu duydunuz mu?
Evet, bir şeyler yapmamız gerek.
Ama önce bir plan yapmalıyız.
Kısa çöpten nefret ediyorum.
Oh, evet, bebek Şirin artık sen bakacaksın Somurtkan.
Unutma, günde üç kez süt içmesi gerekiyor. Tamam.
Bana ders vermeyi de sakın unutma.
otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz.
Burada böyle bekleyemeyiz ki. Niye ama ne yapabiliriz ki?
Güneş soytarı, yanında biraz daha kukla ipinden var mı?
Evet, ne yapacaksın?
Aa, bir planım var.
doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz şirin. <laughs> Nihayet. Ve şimdi ödülünü alabilirsin.
Hey!
<laughs> Artık hepiniz benim oldunuz.
Ama yaptığımız anlaşma ne olacak?
<laughs> Bana inanın, onun için en iyi olanı yapıyorum. Onunla tam yirmi dört saat geçirdim ve artık bebek şirini de bırakmak istemiyorum.
Ah, Gargamel!
Ha, küçük şirinler.
Evet, bence sen saymayı pek iyi bilmiyorsun.
Eğer bebek şirini ve somurtkan şirini serbest bırakırsan biz de senin olabiliriz.
Yok küçük şirine, geri dönün. Bunu biz hallederiz.
Hmm, iki yerine dört şirin daha. İşte geliyorlar küçük şirinler.
Sakın unutmayın, içeri girdiğiniz zaman ipleri kafese sıkıca bağlayacaksınız, tamam mı?
Pekala küçük şirinler, sizi bekliyorum.
Aha, umarım bir aksilik olmaz.
Evet, nihayet benim oldular. Bütün şirinler benim. <laughs>
Hadi gidiyoruz sakallı.
Ne? Ay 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 ay. Çabuk buraya gelin sizi sefil şirinler.
Somurtkan çabuk. Bebek Şirin'in ilk sözcüğünü duymak için hemen tören kayasına gitmen gerekiyor. Artık kaybedecek bir saniye bile yok.
Saniyelerden nefret ediyorum.
Aa, sakallı atlamaya hazır ol.
Ya. Hoppa. Aa. <laughs> Şirinlerden öyle nefret ediyorum ki. Nefret ediyorum. Nefret, nefret. <laughs>
Başardık. İşte başlıyor. Gargamel'den nefret ediyorum.
Somurtkan, demek geldiniz.
Onu duyabildin mi?
Evet, söylesene.
Bebek Şirin'in ilk sözcüğü ne oldu?
Bebeğin ilk sözcüğünden nefret ediyorum.
Gargamel mi?
Aa, buna hiç
Buna inanamıyorum aman tanrım.
Ay, ay, olamaz.
Şimdi nasıl bir etkisi olacak Şirin Baba?
Anlamıyor musun sevgili şirinlerim? Her zaman gerçek bir lidere ihtiyacımız olduğunu söyleyip duruyorduk. Bebek Şirin'in ilk sözü bunu kanıtlıyor. Önemli liderlerin kafasından ilk geçen kelime tabii ki düşmanın ismi olmalıdır.
Tabii ki! Ve Gargamel de bizim en büyük düşmanımız, öyle değil mi bebekçik? He?